Adım Recep Örenli. Yani Remka Teknik'in faaliyeti iki bin on yedi yılında başlamış oldu resmi olarak. Arkamızda tedarikçi olarak Yapıloji'yi gördüğümüzde zaten devamlı kendileri hissettiriyorlar. Bu sebeple bizim daha ileri, daha yukarı çıkmamıza faydası oluyor. Adım Recep Örenli. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluyum. Manisalıyım. Remka Teknik doğalgaz ısıtma sistemlerinin sahibiyim. Ee, yani bu iş işte, e, başlangıcım meslek lisesinden oldu. Tesisat teknolojisi mezunuyum. E, iki bin üç yılında mezun oldum. Daha sonra bir firmada faaliyete başladım. Yani çalışmaya başladım. Ustalığımı o şekilde yürüttüm. E, devam ederek, ustalıkla devam ederek iki bin on üç yılında kendi ekiplerimi kurarak büyük firmalarda taşeronluk görevini yaptım. iki bin on yedi yılında da kendi iş yerimi açtım. Yani Remka Teknik'in faaliyeti iki bin on yedi yılında başlamış oldu resmi olarak. Ee, iki bin on yılında, on yedi yılında Remka Teknik'te başladıktan sonra iki bin yirmi bir yılında da Termo Ege toptan satış firmamızı kurduk. İki firma da aynı çatı altında devam etmektedir. Orada da, e, İbrahim Emre Acar'la bir ortaklığımız başlamıştır. E, iki yıldır da orada toptan satış yapı malzemeleri bölümünde hizmet vermekteyiz. Yapıloji firmasıyla iki yıl önce tanıştık. E, faaliyetlerimiz başladı. Geçtiğimiz yıl, e, yüksek montanlı, e, birbirimizi taleplerini karşılayarak daha fazla çalışmamız ilerledi. Bu yıl da aynı hızla devam ediyoruz. E, firmamız taahhüt anlamında Manisa ve ilçeleri bölgesinde, e, yoğun bir hizmet vermektedir. Ayrıyetten, e, Manisa'da bulunan veya, e, İzmir'de, yakın illerimizde bulunan büyük şantiyelerde mekanik anlamda hizmet vermekteyiz. Fabrika ısıtma soğutma bölümünde, endüstriyel bölümlerinde bu yıl hizmete başlamış bulunduk. Bu şekilde hizmet veriyoruz. E, taahhüt anlamında, e, yani gerek olsun toplu işlerimizde veya bireysel işlerimizde müşterimizin memnuniyetine önem veriyoruz. Başarı yani bizce, e, bizim zaten şirketimiz bir aile şirketi olduğu için, e, çalışarak elde ediliyor ve, e, dürüstlükle elde ediliyor. Biz bunu kendimize, e, öncelik verdik. Bu şekilde başarımızı elde ettik. Devamlı çalışarak hizmet verdik. Bu şekilde. Yapıloji denince aklımıza ne geliyor? E, yapıloji bölüm yani bizim için, e, bir tedarikçi olarak çok üst segmentlerde bir firma. E, gerek olsun yani geçen sene bölümünde yapı malzemeleri olsun, ısıtma bölümünde olsun, işte, e, tedarik bölümünde bizim bütün, e, malzeme tedariğimizi karşılayabilecek, bize hitap edebilecek bir firmadır. Yani biz bunu hissettik Yapıloji'de.
E, girdiğimiz projelerde Yapılojinin arkasında gücümüzü hissettiğimizde daha rahat e, bir hizmet verebiliyoruz. Müteahhit firmalarımıza veya fabrikalarda tedarikçimizin arka, arkamıza tedarikçi olarak Yapılojiyi gördüğümüzde zaten devamlı kendileri hissettiriyorlar. Bu sebeple bizim daha ileri, daha yukarı çıkmamıza faydası oluyor. Sektörle ilgili e, değiştirmek istediğimiz veya katkı yapmak istediğimiz bölümde e, yani herkesin muzdarip olduğu gibi bizim de eleman sıkıntımız oluşuyor. Bununla ilgili meslek liselerinin e, üst lisans yerine hizmet sektörüne arkadaşları, gençleri yönlendirmesi gerekiyor. E, bununla ilgili e, daha fazla e, katkı istiyoruz. Yani olması gerekiyor bununla ilgili. E, şu anda meslek liselerinden çıkan arkadaşlarımız yani sadece bir fabrikalarda değil de hizmet sektöründe, yani bizim yaptığımız işler gibi işte doğalgaz olsun, ısıtma olsun veya elektrik işlemleri olsun, bunlarla ilgili ailelerin de kendi çocuklarına destek vermesini öneriyorum. E, firmamız e, zaten Manisa genelinde e, açılan ve yoğunluk gösteren bir firma. E, şimdi e, yani bu yıl itibariyle de Aydın bölümünde, e, İzmir ve Balıkesir bölümünde faaliyetlerimizi çoğaltmaya çalışıyoruz. E, buradaki yani kendi firmamızı yükseltme amacında daha sonra da endüstriyel işlerde, yani fabrika bölümlerinde daha fazla yoğunluk, işte okul tesisatlarında veya kazan sistemleri, kaskas sistemlerinde daha fazla yoğunluk vereceğimizi taahhüt ediyoruz müşterilerimize. Burada da hizmet vereceğiz. Sahip olduğum mesleği yapmıyor olsaydım, yani ailemden de gelen tarım ve hayvancılığı tercih ederdim. Yani yine bir üretim ve hizmet sektöründe devam ederdim. Yani bizim misyonumuz zaten üretim. Hem üretim hem hizmet. Bağlı olduğumuz gaz firmasında e, tabii ki bir mesajımız var. E, yani Manisa bölgesinde daha fazla bir faaliyet gösterilmesini ve bizim gibi firmaların ve alt segment ve üst segment firmaların daha fazla üstün, yani önünün açılması gerekiyor. Bununla ilgili faaliyetlerini ve çalışmalarını, hizmetlerini daha çok güçlendirmelerini istiyoruz.